Bir şeyi bankayı soyuyorlar ya.
Ya ben de
Evet. Hemen bankaya doğru oraya bir pusu kurmam lazım.
Ben şu evi soyayım.
Oha. Oha. Karakola gitmem lazım. Karakoldan ihbar var. Çabuk hemen karakola.
İşte şimdi soyacağım.
Hemen karakola gideyim.
3, 2, 1 soydum işte bu.
Ah, geldik karakola doğru ya. Evet. Şu arabayı park edeyim de. Aha, telefonlar çalıyor orada. Bir saniye ya.
Şimdi soyacağız. Öbür kasayı da
Bilgisayara bir bakayım.
Şunu da soyalım.
Kamera kayıtlarına bir bakayım. Çok merak ettim ya. Ne olmuş?
Şu evi de soyacağım.
Aha. Kamera kayıtları her yeri gösteriyor. Şu üst caddenin kamera kaydı yok mu? Hayır ya. Üst caddenin kamera kaydı yok.
Şu evi soyacağım. Ben kötü çağlar Karataş. Annem için her şeyi yapacağım.
Hemen. Hemen. Kalk. Hırsız. Hırsız göründü. Hemen hemen. Konumunu ispat ettik. No 11. No 11'e gideceğiz şimdi. Hemen açalım sinyalleri.
Eyvah polis.
Aha. Burası.
Şuraya oturayım bari.
Heh, dur. Nerede benim silahımı alayım. Şuradan bir de balta alayım. Kapıyı falan açmazsa. Kapıyı açın lan! Kapıyı açın! Kapıyı açın! Kapıyı açın lan! Ah! Ah, kilidi açtım. Nerede bu? Teslim ol! Teslim ol dedim. Kıpırdama! Ateş edeceğim. Al sana. Al.
Abi ben annemin hastane masrafları abi. Abi annemin hastane masrafları lütfen yapma abi.
Tamam. Tamam. Allah'tan elindeki silah oyuncaktı ha.
Al para senin gönlün olsun abi. Abi para senin gönlün olsun.
Yürü hapse.
Abi annemin hastane masrafları annemin.
Ben karşılayacağım annenin masraflarını. Ben karşılayacağım. Sen arabaya bin.
Sadece annemin
Bin. Bin dedim.
Ya banka soysak bu kadar olmaz ağzına sıçayım.
Hapse git de görsen gününü.
Korumalarımı da alacaksınız değil mi?
Hepsi gelecek, hepsi. İn lan arabadan hadi.
Ya keşke bankaları soymasaydım.
Gel dedim.
Allah'tan elimde birazcık para var.
Geç şuraya. Paraları ver lan.
Abi bu böyle gerçek paralar mı?
Geç lan. Geç hapse hadi. Hı. Böyle cezanı çekersin işte.
Ya bari şu elimdeki kelepçeleri alın.
Yok, onu da çözmeyeceğim.
Ben çözerim o zaman. Ben bu hapisten... Hava dedikleri.
Ne yapıyorsun sen? Hop.
Bir şey yapıyorum abi.
Öldüreyim mi seni? Oha. Kıpırdama. Baltayla böyle neyse vurayım kafana. Al sana bir böyle. Al lan sana. <laughs> Dur. Çek lan böyle cezanı. Al sana. Al sana. Şımar. Ha? Al lan.
Abi. Tamam giriyorum.
Oha, herkes mi hırsız ya? Ya ben de vazgeçtim. Ben de hırsız olayım ya. Böyle olmaz. Kardeşim çıkabilirsin kardeşim, gel.
Hayır hayır.
Tamam.
Polissiniz, işinizi yapacaksınız.
Şaka yaptım lan tabii. Sen öyle öyle çalacağım mı sandın?
Hop.
Seni var ya mahvedeceğim. Pis hırsızlar sizi. Hepsi sizin o şey yüzünüzden.
Ha ha kaçtım.
Çok teşekkür ederim hepinize. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Kaçtım.
Teşekkür ederim.
Kaçarsınız. Ha? Kaçmış. Kaçmış.
Allah.
Nerede ya?
İçine gireyim şöyle. Havuzun içinde bir tane delik vardı. Oraya gideyim gizli geçide. Orada beni bulamazlar.
Ha, nereye kaçtı? Evet. Evet arkadaşlar. Bu hırsızlar kaçmış. Ve kaçtıkları için aslında şu benim şu banka benim çok dikkatimi çekti ya. Kamera kayıtlarından hiçbir şey göremedik ama oralara bir inceleyelim.
Atın paraları.
Ne oluyor ya?
Paraları satın.
Polis geldi. Heh. Polis merkezinin arka taraflarını inceleyeceğim.
Ver bakalım paraları. Ya şaka yaptım be. Yere Ben bir karamel macchiato alabilir miyim?
Ne yapıyor ya bu? Bu ne yapıyor kendi kendine ya?
Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Ne bu, hacklik mi yapıyor burada? Para burada. Ne yaptı bu hırsız? Ben öyle bir şeyler duydum sanki. Çağlar neredesin?
Karamel macchiato için
Çağlar, teslim olma vaktin geldi.
karamel macchiato için teşekkür ederim derken borcumuz ne kadardı?
Lan oğlum geldin, teslim olsana.
Abi vallahi hastane masrafları için anneme kahve götürecektim abi.
Sus!
Abi bunu parayla satın aldım, lütfen yapma parayla.
Öldürürüm seni.
Para mı? Son parayla satın aldım.
Sus dedim, sus! Allah sana al. Gördün işte. Sana 10 yıl hapise vereceğim. 10 yıl. Herkese iyi günler, merhabalar sevgili konuklar. Bugün bu hırsızın şey olduğu ve her şeyi ortaya çıkacak. Evet. Aslında hırsız annesi için yapıyormuştu. Ve biz de ona böyle bir şey verdik. Aslında bir yıl hapse atacaktık ama karar zamanı geliyor. Karar zamanı! Çağlar Karataş'ın suçsuz olduğu ortak suçsuzdur. Çağlar Karataş suçsuzdur.
Hakim Bey, bir şey sormam lazım. Her şey annem için. Bu gerizekalı Hasan Bey anneme kahve götürecektim son paramla. Annem her şeyi istiyor. Benim için ben 1 milyon yıl hapis cezası alırım. Anneme bir kahve için bu kadar değer mi be hakim bey?
Değmez. Hasan'a bir yıl ceza veriyoruz. Hapse girecek Hasan bir yıl.
Yes be!
Mahkeme bitmiştir. Hadi gidebilirsin evladım. Ablacığım merhaba. Bak.
Merhaba, Çağlar iyi mi?
İyi iyiyim. Çağlar suçsuz.
Çağlar ne yapıyor? <laughs>
İyi, Çağlar suçsuz ve onu Çağlar kaç defa hırsızlık yaptı ve ben onu kaç defa hapse attım. Hepsi annem için dedi.
Allah razı olsun, bana da bu kahveyi verdi. Çok güzel.
Sizin oğlunuz mahkemeye çıktı. Kurtuldu. Ama onun yüzünden ben hapse gireceğim ya teyzeciğim. Lütfen sen git savcıyla konuş da beni atmasınlar. Lütfen teyzeciğim.
Tamam, attırmam attırmam ama ondan Çağlar'dan izin alacağım. Sen beni iyileştirecek misin?
Evet. İğneyi vuruyorum teyzeciğim sana. Nerede benim iğnem?
Olamaz.
İyi misin teyzeciğim?
O acı.
Teyze iyileştin. Oha, gözüne nur falan geldi. Nurlu oldu yüzün. Tamam teyzeciğim, iyileştin. Hadi görüşürüz. Bay bay. Evet ya, hemen teyze iyileştirdim. Teyze ne oldu sana? İyileşmişsin teyzeciğim. Çok güzel olmuşsun.
Ne iyileşmesi ya, geçti işte. Seni hapse göndereceğim. Hasan.
Ne? Ne diyorsun sen? O zaman öldüreceğim seni. Al bakayım sana. Al. Al. Vurulacaksın. Al. Seni öldürdüm teyze. Artık öldün. Seni mezarlığa götüreceğim. Ha? Ölmedin mi? Ölmemiş. Bir daha sık. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana.
Razı olsun senden. Allah ne muradın varsa versin.
Tamam teyzeciğim, şaka yaptım. Silah oyuncaktı. <laughs> Hadi teyzeciğim, görüşürüz.
Sana para vermem lazım. Bu parayı kabul et. Lütfen.
Teyzeciğim dur, ben sana bir şey diyeceğim. Para değil de senin oğlun beni hapse attırmaya çalışıyor. Git onunla konuş da beni attırmasın.
Peki tamam, ben şu kıyafetleri hemen giyeyim.
Tamam teyzeciğim. Tamam, görüşürüz. Çağlar.
Sana çok sinirliyim.
Senin anneni kurtardım lan. Niye sinirlisin?
Annemi kurtarmış olabilirsin. Artık ben ama hakimim.
Ne?
Otur lan diz çök.
Çökmeyeceğim lan. Biz sadece Allah'ın önünde diz çökeriz.
Vuramazsın, bir dakika. Seni hapse attıracağım.
Sakın. Öldürürüm seni. Seni öldürürüm.
Hayır, attırmayacağım. Çünkü sen benim annemi kurtardın.
Ben de şaka yaptıydım. O zaman hakim bey, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Ya sana aşık oldum. Gel bu tarafa.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar. Ne?
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Ne oluyor arkadaşlar? Like atın. Ne?
Aşkım neredesin?
Azra? Bismillah. Çağlar'ı arayacağım. Telefon nerede? Çağlar! Çağlar yetiş, Azra gelmiş. Azra gelmiş. Telefonu aç.
Videoyu durdur.
Ne? Durun durun. Evet arkadaşlar. Azra Pato'dan nefret ediyoruz. Silahını çek. Bunun sevgilisi varmış ya.
<laughs> Kuzen hallederiz ya.
Vur şunu.
Ha? Bir oğlan geliyor arkadan. Bu kim ya? Çok zengin bir artist birisi. Lütfen Azra'nın sevgilisi olmasın valla.
Sen kimsin?
Oha. Ne?
Sevgilisi mi?
Oha. Ne yapacağız şimdi biz? Boyu da uzun. Boyu posu da iyi.
O zaman asla. Geldim asla, dur. Bunlar ölmüyor.
Kaçın lan.
Oh, Grandma, you're here again.
You can't keep me 15. I told you.
Kaç. Kaç. Zombi geliyor, kaç. Kuzen kaç. Araba. Kaykayla kaç. Kaçıyorum kuzen. Hı? Ne yapacağız? Oha. Motor nasıl gidiyor ya kendiliğine? Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Binmeye çalışacağım. Ne? Ate öldürün. Kamera kayıtlarını koyun şuraya. Kameralar. Şuraya bir delil kamerası koyacağım. Bütün delilleri, her şeyi kaydedecek. Koydum. Ateş! Oha! Azra ölmüş! Azra ölmüş!
Çabuk. Oha, kavga var. Hayırdır yazın ya şunlara.
Bakın. Bir tarih yazmış.
Oha. Bir de gülelim lan. Gel gül kuzen, gel gel. <laughs>
Kuzenim mi oldu ya? Hayır diyeceğim. Hayır.
Evet arkadaşlar.
Sigma.
Evet.
Evet arkadaşlar, benim ismim Tahir.
Arkadaşlar
Ve bir plan kurduk.
kanalımıza bir bölüm iki bölümlüğüne
Bana Tahir deyip deyip duruyor şu kız.
bir iki bölüm için geldiler.
Ne ya?
Oyundan çıkalım.
Ne? Yeter oğlum.
Hadi kaç. Kaç. Kaç kuzi kaç, sen boş ver. Biz Azra'nın peşindeyiz. Ya git. Oha arkadaşlar. Aa, vurabiliriz.
İşte geldin abla.
Etrafın sarıldı Azra. <laughs> Aha. Vurduk. Yazı yazma, direkt vur. Nasıl seviyor lan? Bu kız namussuz, namussuz bu kız. Evet. Ceset burada. Kuzi kaçmamız lazım, gel. Kaçacağız Kuzi, gel.
Azra'yı mezarlığa götürdü.
Ha. Ne var lan? Ne var lan? <laughs> Onu ben götüreceğim. Ben kaçıracağım onu kendi ellerimle.
Şu cesedi götürmemiz lazım. Nasıl?
<laughs>
Azra mezara. Helal olsun, yaz yaz. Ben de şunu ateş edeyim. Elime kelepçe takıp kendimi suya atacağım. Bekle Kuzey. Kelepçeli ellerimle suda yüzeceğim. Dur. Kelepçeler. Öldüreceğiz onu. Koş. Mezarlıkta mısınız? Tamam, geliyorum. 2 dakikaya oradayım. Heh. Azra öldü. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Azra'yı öldürdük. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.